Tüm dinleyicilerime merhaba. SPK'nın yasal uyarısını gördükten sonra bugünkü şirket analizimiz İndeks Bilgisayar diyerek şirket analizine başlayalım. Son dönem gelen bilançosuyla net satışlar, çeyreklik, FAVÖK, net kar, rekorların rekoru. Şirketin borcu yok. Kasasına %14 daha fazla para koymuş. Duran varlıklarını %47, dönem varlıklarını %31 arttırmış. Öz sermayesini de %18 arttırmış. Kasasındaki döviz pozisyonu pozitifken bunu daha da arttırmış. Hisse başı karlı da 1 lira 01 kuruş. Burada fiyat 23 lira çıkıyor ama bedelsiz sermaye artışı yaptı. %234 aşağı yukarı bir ay önce. O yüzden fiyat gerilere geldi. 7 tane iştiraki var. Datagate bilgisayar malzemeleri, Telekom %59, Neotek ev elektronik ürünleri alım satım %80, Infin bilgisayar, bilgisayar aksam alım satım %99.80, Teklos Teknoloji Lojistik %99.99, Index International bilgisayar ve aksamlar alım satım %100, Netex Teknoloji Network'ü bilişim ürünleri yedek parça alım satım %100, Despek bilgisayar pazarlama %29 şeklinde 7 tane iştiraki var. Şirket 2021 yılında %300 bölünmüştü bedelsiz. 2023 yılında bundan bir ay önce de %234 bedelsiz sermaye artışı yaptı. Bitmek bilmeyen bir temettü dağıtma politikası var. Uzun yıllardır düzenli temettüsünü ödüyor şirket. Sermaye artışlarını da yaptı. Biraz lotu arttı şirketin ama öz sermaye karlılıklarından şimdi grafiğine bakacağız. Öz sermaye karlılıkları iyiye gidiyor. Yıldız Pazar'da 750 milyon sermayesi oldu. 1 milyar 768 milyon öz sermayesi var. Burada kırmızı ile yanan fiili dolaşımdaki lot sayısı halka açıklığı %61, bu olumsuz.
FK'sı 5.98, piyasa değeri 2.57, fiyatı 6 lira 07'ye kadar da çekildi. Defter değeri 2.35. Bölünme sonrası dolaşımdaki senet sayısı 459 milyon oldu. Yeşil alandakileri anlattım. Kasasında ciddi anlamda para da birikiyor. Döviz açık pozisyonu yok. Kasasında dolar da var. Diyerek biraz çarpanlarından bahsedelim. Net satışlar son 3 senede yıllıklandırılmış da 4 kat, 4 kat arttırmış. FAVÖK yıllıklandırılmış da son 3 senede 9 kata yakın, 8-9 kat arası. Net kar yıllıklandırılmış da 5 kattan fazla. Öz kaynaklarını son 3 senede 3,5 kattan fazla arttırmış. Toplam aktiflerini ise 4 kat gibi arttırmış son 3 senede. Burada öz sermaye karlılığı 3 sene önce %30 civarındaymış. Şu anda %51.54. Ciddi anlamda öz sermaye karlılığı da arttı şirketin. Hisse başı karlılıkta ise 2.53 iken şu anda 3.40. Hisse başı karlılık sermaye artışları da olduğu için bu şekilde çıkıyor diyerek biraz da teknik analizine bakalım. Teknik analizine geçmeden burada temettühisseleri.com uygulamasında şirketleri birbirleriyle kıyaslayabiliyorsunuz. Ben burada kendi alanındaki şirketlerle bir yeşil yanan sektörlerde işte piyasa değeri, FK, temettü ortalaması, temettü tahmini, temettü ucuzluk skoru gibi bölümlerle kendilerini birbirleriyle kıyaslıyor şirketler. Burada tamamıyla kıyasladım. Logo, ARDZ, Kafein, Mobitel, Atatepe, Arena, BBTZ, Eskom, Smart Yazılım, E-Data, Miatek, Hitit Bilgisayar, Aztek, PC İletişim Link gibi tamamında skorlamada hepsini geçmiş bir indeks var. Siz de detaylı kıyaslamasını burada hisseler bölümünde, temettühisseleri.com bölümünde bakabilirsiniz. Kendi alandaki tüm sektörlerde puanlamada öne geçmiş bir indeks var. Diyerek şirketin biraz da teknik analizine bakalım. Aylık mum barlarında düzeltmenin de altına geldi. 6.26 civarı düzeltmesi. Bunun da altında şu an 6.07.
Şirket 344 güne hiç gelmemişti son dönemde. Mayıs düzeltmesinde bile 200 günlükten dönmüş bir indes vardı. Mayıs'tan sonra sanki böyle düzeltme varmış gibi Ekim'de, hatta Temmuz'da bir daha denedi. Sonrasında yılbaşına doğru olan düşüşte tekrar denedi ve şu anda 200 günlüğün de altına kırdı. Acaba 344 günlük düzeltmesine mi gidiyor? O da 5.53'ler. Çünkü oraya şu an çok yakın. %10 kadar bile yok diyebiliriz yani. Orayı deniyor gibi duruyor ama tabii getirirler getirmezler bilemem. Fakat 344 günlüğü ekranda görünen neredeyse son 2 senelik grafiğinde hiç görmemiş bir indes vardı. Böyle harika bilançoları, kasasında döviz pozisyonu, açık pozisyonu bulunmayan, kasasında parası olan, sermaye karlılığı iyi olan, bedelsiz sermaye artışı olan, düzenli temettü ödeyen şirketleri bile neredeyse 344 günlük ağırlıklı ortalamaya getirmeye çalışıyorlar. Dün Ford'un da analizini yaptım. Ford'u da daha önce hiç 200 günlük ağırlıklı ortalamaya yakın zamanda gelmemişti. 1,5 senedir. Onu bile 200 günlük ağırlıklı ortalamaya getirdiler. Burada da 344 günü deniyor indeste. Artık kimi cezalandırıyorlar bilmiyoruz. Şirketlerde, böyle güzel şirketlerde ama elbet bugünlerde gelir geçer diyorum. Dolar grafiğine de bakalım. Son 13-14 senedir yükselen bir dolar grafiği var. Bir kanalın içerisinde. Tepeleri 1, 2, 3, 4 kere denedi. En son 35 sente kadar da geldi. Şu anda 0,20 sent şeklinde yine kanalın destek bölümünde duruyor. Burayı da kırarsa 0,16, 0,17 sentleri de deneyebilir alttaki desteğine. Çünkü bu yeşilin de altına saldılar bir dönem. 2020-2021 yıl arasında oraları bile denemeye çalışmış bir indes var. Yani normalde birçok şirket düzeltmeye girmemişken bu sene defalarca kez 200 günlüğe gelmiş bir indesi izledik. 1, 2, 3, 4 kere 200 günlük ağırlıklı ortalamaya getirip yukarı giden indes, böyle güzel bilançolarıyla temettü veren, bedelsiz veren bir şirketi bile 4 kere 200 günlükte denediler. Şu an 344 günlüğü deniyor. Bakalım bunu da getirip getirmeyecekler önümüzdeki günlerde görürüz diyerek aynısını Ford'da da yapmışlardı. Milletin bu düşüşlerde korkup sattığı malı yabancı %9 olan payını %12, %13'lere kadar arttırmış. 12.55. İlk sırada yatırım fonları var. İkinci sırada OYAK. Üçüncü sırada Citibank. 4'te İş. Yabancı yatırım fonlarının elinde 75 milyon üzerinde lot var. OYAK'ta 69. Citibank'ın da 50 milyon üzerinde elinde lotu var.
İşte 36 milyon böyle korkup düşüşlerde satan her kim sattıysa yerli yabancı fark etmez. Bunu da toplayan bir yabancı var. Yatırım fonları da zaten en fazla saklama dağılımında görünüyor. 344 günlükten sonra nereye düşer şirket ona bakalım. Ama ben 500 günlüğünü açmadım. 500 günlüğü de dener mi? Tarihinde hiç 344 günlüğü son 2 senede görmemiş indesi. Bakarsanız 500 günlüğe kadar da düşürebilirler. Çünkü piyasa şu an hiçbir şey acımıyor. Testere piyasasındayız. Testere piyasasında 4 kere video çektim. Videolar izlenmiyor. Geçen hafta da 2 gün 3 gün yükseliş oldu. Bugün de güzel bir yükseliş oldu ama hala endeks bazında sektör endekslerinin oradaki videoyu mutlaka izleyin. Şirketlerin değil sektörlerinin ağırlıklı ortalamalarındaki düzeltmeler hala tamamlanmamış. Bu anlamda testere 5 videosu da yakında çekilme ihtimali olabilir. BIST 100 bile daha tam anlamda ağırlıklı ortalamasına değmemiş. O yüzden yukarı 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 gidecek algısı yine oluşturulup tekrar bir düzeltme daha yaparlarsa şaşırmayın. Dolar grafiği de bu şekilde zirvesini 4 kere denemiş. Son 12-13 senede 4 kere denemiş bir dolar grafiğinde yükseleni var şirketin. Ama her türlü yıpratma politikasını izleyip böyle turuncuyla görünen kanalla yeşil kanalın arasına bile alıp 2019, 2020, 2021 yükseliş yapar gibi yapıp tekrar 2022'de aynı kanalı sokup 2023'te de tiksindirme politikasını izlemişler. Şimdi orada destekte duruyor turuncu bölümde 0.20 sentte. Oradan tekrar aşağı alacak olursa 0.16 sente kadar gene kanal için alıp ne kadar daha lotunu alırım diye düşünüyorlar yatırımcıların veya oyuncuların. Sizin sattığınız her lotu da böyle toplayan bir yatırım fonu ve yabancı var. Bunu da anlatsınlar yani neden herkes korkarken yabancı bu lotları toplamış. Biraz bunlardan da bahsetmeleri lazım. Oyuncu olan herkesin elinden korkutup korkutup böyle 344 günlüğe kadar acımayıp indesi de deniyorlar. Getirirler getirmezler bilemem. Ama yatırımcı olmayan herkesi böyle de bir testere piyasasını fırsat bulmuşken sabrını, psikolojisini sonuna kadar deniyorlar. Sonra neler olur? Bunu da zaman gösterecek. Bu şirkette de böyle güzel çarpanları duran, düzenli temettüsünü dağıtan bir indeste de ilerleyen aylarda, yıllarda neler olur? Daha net anlaşılır. Tek olumsuz yanı halka açıklığı.
Şirket kartına döndüğümüzde %61. Senet sayısı da çoğaldığı için artık şirket hantallaşma eğiliminde. Eskiden lotu azdı. Özellikle iki kere bedel sermaye artışı yaparak lotunu da ciddi anlamda arttırdığı için böyle şirket daha da hantallaşacak bir seviye oturur ileride ama bunu hangi yatırımcı yaşar? Bunu zaman gösterecek. Dediğim gibi bütün sektörlerindeki şirketleri de kendi alanında çarpanlarıyla geçmiş bir indes var. Oyuncuların korktuğu, yabancıların topladığı indesi izledik. PEG rasyosuna baktığımız zaman da 0.16 üretmiş, 7.35 fiyattayken şu an 6 liraya kadar da çekildi indes. PEG rasyosu da üretmiş bedelsiz bölünmesine rağmen diyerek şirketin burada analizini tamamlıyorum. Al sat tut tavsiyesi değildir indes. Ama lütfen neden yükseldiğini bilmediğiniz piyasanın neden düştüğünü algılamaya çalışın. Doğru şirketlerde sabrınızı ne kadar zorlasalar da bekleyebilen herkes, yatırımcı olabilen herkes süreci yaşayabilirse kazanır, kazanacaktır diyerek şirketin analizini tamamlıyorum. İndes al sat tut tavsiyesi değildir. PEG rasyosu ürettiği için analiz yapılma gereği duyulmuştur diyerek herkese sağlıklı günlerde güzel günler diliyorum.